Kaptan, güzel bir maç oldu. Kazanmasını bildiniz. Neler düşünüyorsunuz?
Evet, güzel bir maç oldu. Rakibimiz yeni. Hani ikinci maçları. Hani daha bir takımı tutturamamış olabilirler. Yine güzel mücadele ettiler. Fiziklilerdi bizden. Hani yaşları büyüktü. Güzel maç geçti. 5 gol attım. Sevinçliyim. Bu maçı da sayın babama armağan ediyorum. Sözü babam konuşsun. Konuşsun. Söz Atilla'dan.
Öncelikle bizim bugünkü çok güzel bir top oynadık. Aslında biz rakibimizin üstüne gitmek istemedik. Biraz daha biz takımı oturtmaya çalıştığımız için.
Gel buraya.
Diğer rakiplere Forza Mersin kolay gibi geliyor. Forza Mersin kimseye kolay lokma olmaz. Bunu hiç kimse unutmasın. Sözü Ergün amcaya bırakıyorum.
Ben sadece bir şey söyleyeceğim. Bu maçta gördüğüm oyuncular devam etsinler. Bu takımın karşısına kim geliyorsa gelsin. Bu galibiyeti de yemin ederim böyle hakkıyla, canıyla oynayan Hakan'a armağan ediyorum.
Aynen.
Kaptan alkış.
Asıl kaptanımız Hakan.
Başarılar diliyoruz.